Bismillah! Allah Allah! Hü! Yolum yolunuz, kolum kolunuz, dolum dolunuz, dinim dininiz, başım yolunuzda, canım uğrunuzda, malım törenizde kurban, dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam tuttuğunuz kılıç boynuma doğrak. Mürdüm. Gerçekler demine, pir gayretine. Ya Ali! Huh!
Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf. Gök girsun, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim. Toprak gibi savrulayım.
Bismillahirrahmanirrahim.